Tufan bittiğinde gerçekten her şey temizlenmiş miydi? Nuh'un yanında yürüyenler eski dünyanın hatalarını unutabildiler mi? Yoksa insan yeniden aynı sınavın içine mi düşecekti? Göğe bakmak bir dua mıydı, yoksa yeni bir sınav mıydı? Tufan suları çekildiğinde dünya yeniden nefes aldı. Gök mavileşti, toprak yeşerdi. Nuh'un gemisinden çıkan o az sayıdaki insan, yeni dünyanın ilk nefesini birlikte aldı. Gökyüzünde bir işaret belirdi. Gökkuşağı. Ve Rab dedi ki, "Bu benim sözüm, artık suyla yok etmeyeceğim." Nuh ve beraberindekiler dağların eteklerine yerleştiler. Toprak yeniden işlendi. Hayvanlar çoğaldı, sular berraklaştı. Her şey eskiye dönüyor gibiydi. Ama Nuh biliyordu, İnsan değişmişti. Artık gözler göğe değil, toprağa bakıyordu. İnsan yeryüzüne dönmüştü ama gökyüzündeki yeminini unutmaya başlamıştı. Zamanla Nuh'un soyundan bir grup doğuya yöneldi. Hazar Denizi'nin kıyılarına, Ural Dağları'nın ötesine, rüzgarla yarışan bozkırlara ulaştılar. Yeryüzünün sessizliğinde göğü dinlemeyi öğrenmişlerdi. Ama o sessizlikte bir başka ses yankılandı. İblis yine aralarına sızdı. Bu kez korkutucu değil, yüce bir sesle. Fısıldadı. "Göğe bakın, orada sizi koruyan bir güç var. O gücün adı Tengri olsun." İlk başta bu inanç saftı. Bozkır insanı göğü Yaradan'ın yansıması olarak görüyordu. Ama zamanla gök, Rabbin evi olmaktan çıktı. Kendisi Tanrı haline geldi. Böylece Tengri, Bay Ülgen, Kayrahan, Erlik, her biri aynı fısıltının yankısına dönüştü. Tanrı görünmez ama gökteki kudret odur. Ve insan görünmeyeni aramayı bıraktı. Rüzgarı ilah, yağmuru kutsal, yıldırımı emir saydı. Ama Nuh'un öğrettiği şunu unuttu. Gök Tanrı değildir, Tanrı göğü yaratandır. Hunlar, Göktürkler, Sakalar, hepsi kendilerini Tengri'nin oğulları diye çağırdı. Göğe and içtiler, gökyüzü onlar için hem baba hem yasa oldu. Ama o inanç zamanla Yaradan'a değil güce yöneldi. Ordular göğün çocukları diye yola çıktı. Ve iblis bir kez daha gülümsedi. Çünkü insan artık Tanrı için değil, Tanrı adına hükmetmek için yaşıyordu. Bir gece Ural Dağları'nın sessizliğinde rüzgar eski gemi tahtalarına dokundu. Hazreti Nuh'un sesi yeniden yankılandı.
Rab sizi yeniden sularla değil, kalplerinizle sınayacak. Çünkü en büyük tufan sudan değil, günahtan gelir. Ama bu sesi duyan az oldu. İnsan göğe bakarak Tanrı'yı değil, kendi yüceliğini gördü. Ve böylece gök yeniden putlaştı. Hazreti Nuh ile kalanların hikayesi yalnız kurtuluşun değil, yeni bir dağılmanın hikayesidir. Çünkü insan her çağda yeniden unutur ve her unutuluş yeni bir inanca dönüşür. Tengri, Ra, Zeus, Marduk, Amaterasu hepsi aynı unutuşun farklı dillerdeki yankılarıydı. Ve gök hala aynıydı ama kalpler artık farklıydı. Ama bu yürüyen soyun hikayesi burada bitmedi. Onlar inançlarını kaybetmediler, sadece isimleri değiştirdiler. Ve o yeni isimler gelecekte dünyayı yeniden şekillendirecekti. Peki bu değişim insanı nereye götürdü? Bir sonraki bölümde soyların son bulduğu zamanı göreceğiz. Gerçeği bildiğini sanıyorsan, belki de yanılıyorsun. Devamını görmek istiyorsan abone ol. Çünkü bundan sonrası bildiğin gibi olmayacak.